Fonksiyon uygulamaları. <coughs> Bir fonksiyon örneği verelim şurada olduğu gibi. Bu fonksiyonda tanım kümesi x ekseni üzerindeki aralıktır ki eksi beşten başlayıp altıya kadar ilerlemektedir. Görüntü kümesi y ekseni üzerindeki karşılığındır ki grafikte en aşağı eksi beş, en yukarısı üç olmaktadır. Artan fonksiyonun şu şekilde ya da bu şekilde gittiği kısımdır. O halde eksi beşten başlayarak fonksiyon yükselmekte ta ki eksi ikiye kadar. Birleşim akabinde dörtten altıya kadar yükselmeye devam etmekte. Azalan böyle ya da böyle gittiği kısımdır. O halde azalan kısım ki rengi değiştirelim, daha kolay algılayalım. Azalan kısım şuradan başlayarak şöyle gitmekte. Yani eksi ikiden başlayıp kaça? dörde kadar gitmekte. Maksimum alabileceğim en büyük değerdir ki tepedeki değerdir. Koordinat olarak eksi ikiye üç olarak geçer. Minimum en küçük değerdir. dörtten eksi beşe kadar giden ifadedir. Değişim hızı artış hızı olarak da isimlenebilir. A ile B aralığında değişim hızı sorulduğu zaman son değerden yani F B'den F A'yı çıkartır, sonra B eksi A'ya bölerim. Bir fonksiyonda kaydırmalar nasıl yapılır? En standart şekliyle fx eşittir x kare parabolü böyle belirtilir. Eğer x yerine x artı üç gibi bir şey ekliyorsan, yani x gördüğün yere x artı üç koyuyorsan, parabol üç birim sola kayar. Yani şöyle gelir. X yerine x eksi üç koyuyorsan parabol üç birim sağa kayar. Yani buraya gelir. Parabole x yerine değil de <coughs> sonuçtan üç çıkartıyorsan parabol üç birim aşağı kayar. üç birim ekliyorsan parabol üç birim yukarı kayacaktır. X yerine eksi x koyuyorsan parabol y eksenine göre simetrik olur. Ana parabolümüz olan x kare parabolü zaten y'ye göre simetrik olduğu için <coughs> simetriğini aldığında aynı parabol elde edilir. Şunun için farklı bir parabol çizelim. Sallıyorum, bizim parabolümüz bu olsaydı, yani fx'imiz, f eksi x diye belirttiğimiz parabol y'ye göre simetrik olacağı için şu eksene göre simetriğini alarak şöyle yapabilirdik.
Eğer x yerine eksi x değil de sonucu eksiyle çarpıyorsak bu sefer x'e göre simetrik alırız. Yani şu olan parabolüm x'e göre simetrik alınarak bu olur. Orijine göre simetrik almak ise <coughs> hem x'e hem de y'ye göre simetrik almaktır. Yani hem y'ye göre simetriğini alırım ki aynı kalacaktır, hem de x'e göre simetriğini alırım. Yani bu olacaktır diyebilirim.